Çok mutluyum. Bu yarışı kazanmayı çok istediğim için çok mutluyum yani.
İyi hissediyorum kendimi.
İlk öncelikle Decathlon'a çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Ve benim hep arkamda olan antrenörüme çok teşekkür ederim. Hep beni destekleyen aileme de çok teşekkür ederim.
Teşekkürler beni desteklediği için. Hem antrenörlerime teşekkür ederim. Yani beni çalıştırdıkları için, bir yere kadar onlara getirdiği için.
İlk yarışta stresli olduğum için geç çıktım. O yüzden birazcık sıkıntı oldu. Ama ikinci yarışta kendimi geri topladım ve birinci oldum. O yüzden çok mutluyum.
Vallahi mutluyuz. İmkansız olan bir yerde imkanlar yaratmaya çalışıp böyle güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ee, gerçekten mutluyuz. Sporcuma teşekkür ediyorum.
Halihazırda zaten sprint branşı yapıyorduk. Sprint mesafesi olduğu için özellikle takozdan sürat yeteneğine kadar en ince ayrıntısıyla daha özenli çalıştık.
Decathlon gerçekten Türkiye'nin bir lokomotifi oldu. Bütün çocuklara ulaştı. Bu yarışmaya getirdi. Herkesin yarışmasını sağladı. Çok güzel bir organizasyon olarak da çocuklarımız güzel deneyimler kazandı. İnşallah daha güzel seneye de gene birlikte olmak dileğiyle, yeni sporcularımızla, yeni şampiyonlarımızla görüşmek dileğiyle.
Güzel bir organizasyondu. En azından çocuklarımıza ve ailelerine, özellikle ailelerine bu heyecanı yaşattığımız için sizlere gerçekten gönülden teşekkür ediyorum.